Çabuk. Evet, bugün korsancılık oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Defne ile Rıfat var. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Bu dünya tatlılar için. Seni yeneceğim. Ha ha ha. Kaçamayacaksın. O altınları bana ver çabuk. Ha ha ha. Bir şey oynamak istiyor musun? İstiyor musun, emin misin? Oyun. Devam edelim mi oyuna?
Devam edelim mi?
Oyuna devam edelim mi? Ha? İstiyor musun? Ne oynamak istiyorsun? İstiyor musun bir şey? Ha? İstiyor musun bir şey? Gel.
Biz oynayalım.
Oyun oynayalım. Mustafa oyun oynayalım. Oyun.
Gel hadi bir gidelim.
Oyun.
Dönüşte oynayacağız.
Oyun.
Hadi Mustafa gel dönüşte.
Kaç gibi? 8:49 diyelim mi?
Belli değil.
Numaramı vereyim hocam, haberleşelim. İstiyor musun bir şey, koşalım mı? İstiyor musun? Sen? İstiyor musun bir şey? Sen koşalım mı, istiyor musun? Seni yeneceğim. Abi numaramı vereyim mi? Ama dönüşte burada mısınız? Kesin mi? Seni yeneceğim. İyi akşamlar, nasılsınız? Aynı, teşekkür ederim. Hadi kaç.
Hayır, öyle değil, öyle sevmezler. Şuradan severler oğlum. Sırtından değil. Ha. Öyle değil. Bak şuradan. Yukarıdan aşağı. Yukarıdan aşağı. Yok. Bak şuradan. Yukarıdan aşağı. Ha. Şöyle severler.
Ya hadi koş o.
Aşağıdan aşağı.
Oyun oynayacağız mı? Koşar mısın?
Çiçeği.
Oynayacağız mı? Gideceğiz birazdan hadi.
Gidelim mi? Aa, orasını sevme. Orasını sevme.
Oyun oynayacağız mı? Oyun oynayacağız mı? Hadi.
Anne.
<laughs> Arda Rıfat'ı oynatıyor.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. İyisiniz inşallah.
Öyle yapma, orasını sevme. Sevmez orasını. Şura anca sevilir. Orayı sevmez.
Ben de iyiyim, elinizden öperim. Sağlığınıza duacıyız.
Aşağı.
Allah razı olsun. Elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah tanışırız bugün.
Aşağı. Anne.
Çok isterim. Allah uzun ömür verirse inşallah tanışırız. Hadi gel.
Hadi git oyna abinle. Gidelim mi eve?
Hemen gidiyorum.
Oyun oynayalım. Kediyi bırak.
Arda nereye gidiyor? Ama gidiyoruz onda eve. Gidelim. Dükkana sokacağım seni. Gidelim mi?
Anne ben.
Ama Arda abi öyle yapılmaz o zaman abi.
Ya oyun oynayalım lütfen.
Hemen gidiyorum.
Kedi uyumak istiyor.
Bak tırmalarsa 10 tane aşı olursun.
Sen git oraya uyusun. Uyusun yazık.
Rıfat kolundan aşı olursun söyleyeyim.
Aşı vurarlar.
Eğer çok kötü kuduzsa göbeğinden aşı vuruyorlar. Hiç dayanamazsın.
Ay.
Bak ciddi söylüyorum burandan.
Bak sen.
Bir de onun aşıları bu kadar.
Orasını yapma dedim.
Bu kadar aşıları.
Diyorsun. Burası.
Ya hadi oynayalım mı? Ne istiyorsun? Gideceğim yoksa.
<gasps> Gidelim.
Oyun oynayalım mı?
Onda biz de gidiyoruz eve. Gel. Gidiyoruz.
Anne.
Onda git oraya. Git Arda'yla oyna, gidiyoruz eve şimdi. 5 dakika gidiyoruz.
Hayır. Ben
Abla yarım saat mi?
Yok burada 5-10 dakika gidelim. Bak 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 elini çıkardı şimdi seni tırmalayacak. Bak gördün mü?
Tırmanacak bak, pati atacak.
Baba gördün mü?
Oynayalım mı?
anne. Anne ne yapıyor?
Çok memnun oldum. Görüşürüz.
Ben korktum ondan.
Oynayalım mı? Koş. Seni yeneceğim.